Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Gül. Sizlere söz vermiş olduğum gibi sizlerden gelen yorumları değerlendirerek düşüncelerimi sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bugünkü konumuzun konusu direkt söyleyeyim. Manchester City, Porto, Lazio, Paris Saint Germain ve OG. Bu 5 fan tokeni değerlendireceğim. Düşüncelerimi sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Manchester City'den başlayalım arkadaşlar. Şöyle Manchester City 4 saatlik grafiklerde değerlendirecek olursak Manchester City burasının alım noktası olduğunu ve son 2-3 aydır bu alanda sıkıştığımızı zaten sürekli söylüyorum. Yani buralar aslında yani yatırımcı için toplama yerleri. Bilginiz olsun. Şimdi biz ne diyor? Şöyle günlük grafiği alalım. Resmi daha iyi görelim. Görmüş olduğunuz gibi hala bu alan içerisinde Manchester City için şimdi şöyle bir şey var. İşte altcoin'ler yükseliyor, meme coin'ler yükseliyor ve yapay zeka coin'leri harekete geçiyor. Yani fan tokenlerde hiçbir hareket yok, hiçbir ilerleme yok. Bu da ilerlemenin olmaması aslında ilerlemenin gelmeyeceği anlamı ya da yükselmeyeceği anlamı taşımıyor. Burada aslında fan tokenlerin yani hani takımların başarılı olup ya da olmaması da önemli değil. Piyasaya bir para girişi var kripto paralara. Bu paradan mutlak mutlak güzel projesi olan fan tokenler pay alacaktır. Yani bunlar Manchester City, Paris Saint Germain, Lazio bunlar kesin alacaktır. Diğer fan tokenler de alacaktır. Ben şöyle düşüncelerimi aktarayım. Yani Manchester City görmüş olduğunuz gibi destekleri çok rahat aşar. Yani 2.50'nin üstüne atar yani zaten yaklaştı. Yani 2.96 4 dolar Manchester City için ve 5 dolara gelmesi, yani bunun buraya gelmesi çok basit ve devamı da var. 7 dolara kadar gelebilir Manchester City, bilginiz olsun. Çünkü niye? Boğadayız, bir para yön arıyor. Yani hani diyelim ki XRP 4 dolara geldi, 3 dolara geldi. Buradaki yatırımcı diyor ki işte 100 bin dolar koydum, 400 bin dolar oldu. Ben bunu nereye aktarayım diyor, güvenli limanlara. İşte burada Manchester City, Paris Saint Germain, Porto, Lazio bunlara kayabilir yani. Bu şekilde oluyor. Yani hani piyasaya para girişleri oluyor. Kar alanlar diğer ürünlere geçiş yaparak onları da harekete geçiriyor. Ben bu sezonda biz bu grafikte görmüş olduğunuz grafikte yükselişi ben bekliyorum. Zaten zamanında görmüş olduğunuz gibi çok rahat yani buraları gördü yani. Buraları gördü. 18 dolara gelmeyebilir ama 7 dolara 10 dolara çok rahat gelebilir yani şuraya.
Buraya gelebilir yani. Gelmemesi için hiçbir sebep yok. Piyasada çok güzel para var. Para da kar aldıkça yön değiştirir. Bilginiz olsun. Manchester City adam burada almış, şurada satıyor. Ya bu ben yani hani Manchester City burada satmanın bir anlamının olmadığını düşünüyorum. Bilginiz olsun. Şu grafiği iyi değerlendirin. Şu alanlar çok yakın bir gelecekte gelecektir. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu benim kendi şahsi fikrimdir. Bilginiz olsun. Porto. Porto bu kanal içerisinde her zaman yani 2 dolarla 1,5 dolar arasında toplama yeri ama Porto görmüş olduğunuz 7 dolara kadar çok rahat gelir. Hani ligde başarı göstermese de ya Binance bunu burada bırakmaz yani. Şurada böyle tek mumla alır ve götürür. Ya Binance bu konuda ya Binance'in kendi BNB'ye bakın fiyatına. Buradan pay biçin. Yani Porto ile ilgili bu şekilde gelir. Şöyle Lazio'yu daha geniş değerlendirelim. Şimdi Lazio Avrupa maçlarında iyi gidiyor. Birinci sırada zaten bilginiz var zaten. Yani maksimum 10 dolara kadar gelmesini ben bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi destekten tutundu. 1,5 dolarla 2 dolar arası bunun toplama yeridir zaten. Zaten 1,5 doların altında gördüğümü hiç düşünmeden sepetine ekleyebilirsin. Ama ne? Şöyle iğneler atıyor işte 3-5 TL'lik yükselişler yani. Ya da 15 centlik 20 centlik yükselişler. Yatırımcının bazıları satıyor, sabırsız insanlar. Ama Lazio çok rahat bir şekilde gelir. Bu da BNB'nin zaten yani. CZ bunu şey yapmaz yani, nasıl diyeyim? Bu ürünü burada bırakmaz yani. Buraya kadar getirir yani. Bilginiz olsun. Binance bu konuda piyasaya yön veriyor zaten. Kendi çıkartmış olduğu bir fan tokeni de burada bırakmaz. Bunu tabi Binance bunu yükseltirken de şey değil ki zaten Lazio başarılı gidiyor Avrupa'da. Şimdi bu giderken Porto gitmeyecek diye bir şey yok. Zaten ikisi kardeş gibi. Çünkü niye? İkisi de BNB'nin şeyi fan tokeni. Oradan dolayı yani hani 2 doların altı her zaman güzel bir fiyat. Paris Saint Germain'e geçelim. Şimdi dediğim gibi 6 dolara kadar çok rahat gelebilen Paris Saint Germain çok rahat yani hani bu sezonda ben bunu yine 10 dolarlarda göreceğimizi düşünüyorum yani. Zaten 2 dolar bunun dibiydi zaten. Ben çok anlattım. Sepetine ekleyenler zaten yani güzel şeyler şu yükselişlerde kar almıştır. Zaten görmüş olduğunuz gibi bunun dibi 2.16 yani nasıl diyeyim 2 2.16 ile 3 dolar arası bunun toplama yeri zaten. Bunu sürekli söyledim. 4 dolar, 4.17'de bir direnci var. Bunu da aşar çok rahat. Çünkü niye? Biz boğa piyasasındayız. Yani para yani hani katlanarak devam etmek istiyor. İnsanlar birini 5 yapmak istiyor. Oradan 5x alıyor. Geliyor fan tokenlere. Bunu hepimiz yapıyoruz. Ben de yapıyorum. Onun için ne? Sakin kalmamız lazım. Zaman yaklaştı. Şu görmüş olduğunuz, beklemiş olduğumuz yükseliş bu sezonda gelecek. Buradan gitmemiz gerekiyordu. Zaten çizmiştim. Çok rahat oraya geliriz. Bilginiz olsun. Yatırım tavsiyesi değildir. Buradan oraya geldim 3x yapar. Temiz para. Altcoin'lerde de 4-5x yaptıysanız toplam ne yapmış olur? Tertemiz 10x yapmış olursunuz. Yani hani bunlar hala ucuz, bilginiz olsun. Geçen gün de söyledim. Oradan sonra hareketler geldi. OG ile ilgili düşüncelerimi zaten sürekli anlattım. 2 dolardayken buraya geleceğini söylemiştim. Bak buraya nokta atışı çizmiştim. Burada duruyor zaten. Bu çizdiğim her şey eski çizdiklerim kalıyor yani. Buranın alım noktası olduğunu, tek kalemde böyle mum yakacağını çizmişim zaten. Görüyorsunuz zaten. Buraya kadar gelir dedim. Ben 11 dolar bekliyordum. Ama ne oldu? 14 dolara kadar gitti. Ne? OG bunu sürekli yapıyor. Geçmişte de yaptıydı. Bunu örnek göstermiştim. Burada da aynı noktadayız dedim. Bu şekilde mum yakar dedim. Görmüş olduğunuz gibi geçmişte de aynı hareketleri yapmış. Toparlama alanı. Şimdi biz boğada olduğumuz için OG ile ilgili de bunun 4.50 desteği yani aşması gereken 6.27 sonra 7. Geriden buraları açtığı takdirde OG ile ilgili yani ki boğadayız. Hepsi giderken bu da burada kalmayacak. Açtıysa de yeniden aynı zirveleri görürüz. Ama bunun ilk alım noktası neresi? Bu alan. Bu alan arasını yeniden gördüğünüzde sepetinize ekleyin. Belki 3 ay, belki 5 ay bekletir ama hiç kimse size 5-6x vermez yani tek mumda, bilginiz olsun. Bu benim kendi şahsi fikrim, yatırım tavsiyesi değildir. Fan tokenlerle ilgili düşüncelerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Diğer fan tokenleri de değerlendireceğim. Çok fan token ismi yazmışsınız. Hepsini değerlendireceğim. Şimdi biz bu 5'ini değerlendirdik. Bir dahaki video bir 5 video daha çekeceğim arkadaşlar. Hani 5 fan token. Bilginiz olsun. Buraya kadar izlediğiniz için de çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlarınızı okudum. Çok teşekkür ederim. Bir kısa video çektiydim. Hemen altına yorumlar yapmışsınız. Kimse yorum yapmıyor deyince. Çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.